Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Vallahi İstanbul'dan yola çıktık. İstanbul Anadolu yakasından yola çıktık. Şu anda neredeyiz? Tosya'dayız. Yani Tosya'ya girmek üzereyiz. Daha var gerçi de. Çankırı il sınırından içeri girdik. Ve rotamız... Dayı ben seni beklersem kaldım orada ya. Dayı hala çıkacak. Rotamız Rize. İstanbul'dan Rize yapmaya çalışıyorum. Ee, Honda A D V üç yüz elli ile. Bakalım başarabilecek miyiz? Ne kadar kaldı diye bir sorarsanız yedi yüz altmış kilometre kaldı gözüküyor arkadaşlar. Ee, sabah beş buçukta, tam beş buçukta yola çıktım. Şu an saat dokuz kırk. Yani, ee, güzel bir kilometre erittim diyebilirim arkadaşlar. Yani iyi gidiyorum. üç kere duraksadım. üç dört kere durdum belki de ya. Ee, işte şu Insta üç yüz altmışı takayım dedim. Bir ondan sebep durdum. Bir de benzin aldım. Yani motor dört nokta bir litre yakıyor. Şehir içi üç nokta dokuz yakıyordu. Çok fazla fark etmedi bir şey. Ve basıyorum da yüz otuzdan aşağı inmemeye çalışıyorum. Ee, buraya gelene kadar yüz otuz yüz kırk, yüz otuz yüz kırk geldim. Şimdi buralarda biraz yavaşlamak zorunda kalıyoruz. Şehir içi olduğu için radar muhabbeti var. Bir de zaten trafik de var. Bayram arefesi, işte bayram derken trafik de yoğun. Öyle diyebilirim arkadaşlar. Güzel gidiyor. Ee, uzun yol olarak ilk deneyimim arkadaşlar. Bundan önce yaptığım uzun yollar hani bu kadar değildi. En fazla üç yüz kilometre, iki yüz elli kilometre öyle gidiyordum yani. İlk kez bu kadar uzun bir yol deneyimim olacak. Bakalım. Yoldayız. Görüşmek üzere.